Bu videoyu yaptığım için özür dilerim. Çünkü bu oyunu oynarken şarkı söylemek zorundayız ve ben de video boyunca şarkı söylemenin yanı sıra biraz garip sesler çıkarmayı tercih ettim. Oyunumuz sesimizi algılayan ve çeşitli tonlarda ses çıkarıp bulmacaları çözmemizi isteyen ufak ve komik bir oyun. Ses renginden falan anlayan bir insan da olmadığım için doğru notaları bulmak benim açımdan bayağı bir zor oldu. Ama ne olursa olsun eşsiz bir deneyim olduğu için çok eğlendim. Umarım sizler de eğlenirsiniz. İyi seyirler. Sessiz şehir. Lan sesim kendime geliyor. <laughs> Şarkı söyle diyor. Söyleyeyim kardeşim, şu an söyleyeyim mi? Bak durdum. Ha, o, i, ho, he. Şimdi bakalım neler oluyor. Ama ben her konuştuğumda karakterim ağzını açıyor ya. <laughs> Şuradan zıplayıp geçelim bakalım. Normal iki D oyunlarda nasıl oynuyorsak aynı şekilde aynı kontrollerle oynayacağız ama tek farklı olan şey oyunumuzun mikrofonu algılaması. Oyuna bir de mikrofonun dahil olması. O ne lan evdeki? Değişik bir karakter var ama oradan geçelim. Bir tane daha var. Sokak lambaları ama önümüzde hayaletler mi oluyor? Ne oluyor? Birkaç tane hayalet çıkıyor ve geri gidiyor aniden. Anlayamadım, bu hayaletler bize falan zarar verecek mi? Zarar verebilecek şeyler mi acaba? Onu da merak ediyorum da. Var mıdır önümüzde bir bulmaca daha? Şuraya gelelim. Bakın burası kulenin tepesine doğru mu gidiyoruz? Kocaman bir saat. Hedefimiz herhalde buraya çıkmak. Allah lan, yaklaşmayın lan bana. Yaklaşmayın. Hey. Ses çıkaracağım. Ses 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 ses. Yaklaşmayın bana. Yaklaşmayın. Ama hiçbir şey olmuyor, ses çıkarıyorum. Sol altta da hangi notalarda ses çıkardım yazıyor bak. <laughs> Bunlar bana zarar verecek zannettim. Öyle bir şey değilmiş ya. Ben buradan ilerleyeceğim ama karanlık oluyor. Ha tamam. Tamam, devam edebilirim. Bu neymiş şimdi burada? Ben konuşunca bu yukarı çıkıyor. Bakın şimdi. Ay, çık yukarı. Üzerindeyken çıkmıyor. Aşağıdayken çıkacak. Tamam, ben seni şöyle bir hareket ettireyim. Şuradan gel. Şurada dur. Aynen. Lan kafamı düşme. Şimdi üzerine çıktım. Buradan geçeceğim. Büyük bir asansör. Bakın burayı nasıl çözeceğiz acaba? Aynı şey burada da var. Heh, ben konuşurken yukarı çıkıyor. Susuyorum. Aşağı iniyor, görüyor musunuz? Konuşmamız lazım. Aslında şarkı söylemem lazım ama ben sürekli konuşuyorum ve oyun bunu algılıyor. <laughs> Böyle bir durum oldu sadece. Bir tanesini yaptık. Şimdi diğerlerini de çözmemiz lazım. Sağ tarafta bir şey... Aa, yukarı çıkabiliyorum. Süper abi. Gel buradan devam. Şimdi o. Sen de gel. Ve bu şekilde çıkabilirim. Bir tane daha kutu peşimden geliyor. Senin gelmene gerek yok. Hop. Bu kutuyu buraya getirelim. Sonra buraya doğru dönelim. Bu kutuyu buraya getirelim. Buradan zıplayıp böyle geçelim. Şimdi burada herhalde bir şey yapabilirim ben. Ey asansör yukarı çık. Lan çıkmıyor. Ey asansör yukarı çık. Çabuk. Ha, şu ışıklar kapanmadan çıkacağız. Asansör yukarı. Güzel. Asansör sağ tarafa. Hızlı. Dur. Aa, tamam şimdi devam. Bu neymiş ya böyle? Vallahi deli sanacaklar beni. <laughs> Evde şarkı söylüyorum kendi kendime. Şarkı da denmez buna.
<laughs> Garip sesler çıkarıyorum. Burada ne olacak ki? Ne ola ki? Ne bekliyor ki bizi? Lan canavarlar geldi abi. Canavarlar gelmediği anda söyleyeceğim. Lan çıldıracağım. Nasıl olacak burası? Hehe, kolaydı. Lan gene karanlık oluyor ya. Karanlıkta gitmeyelim abi. Karakterimiz korkar. Allah. Bak işte böyle bir şey olacağı belliydi. Lan ay birleşiyor bunlar. Ne yapmam lazım? Korkma korkma. Aha, beni korkutabileceğinizi zannettiniz lan. Ha? Yeah. Sol tarafa gidiş yasak. Şimdi sağ tarafa gitmemiz lazım. Burada bir şey var sanki ya. Aa, buraları sökebiliyorum. Allah oğlum kafamı düşecekti. Tamam, buradan devam. Kırıl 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 kırıl. Çek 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 çek. Beni yukarı çıkar asansör. Hop geldim. Bazen konuşmanız bazen susmanız gerekiyor. Her zaman konuşunca olmuyor. Dön saat. Dön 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 dön. E dönmesi ne işe yarıyor ama? Aa, kapı açıldı lan. Bir saniye. Bence bu saati ayarlayacağız. Yukarıda bir platform var. Onun bana doğru gelmesi lazım. Ha, o, ü, o. Evet, sol tarafa geçelim. Şimdi burada ne ayarlayacağız ki? Tekrar saati çeviriyoruz. Mesela he, şuradan yol olması lazım. O, e, e. Bence bu oldu işte ya. Kırık yol yerine yeni bir yol yaptım. Tamam, mükemmel. Buradan şöyle ilerleyelim de çatılardan bir yerden gidiyoruz bak. Ne oluyor, ne oluyor? Bu canavarlar falan var bu oyunda ya. Beni yiyecek. Yaklaşma lan. Hey. Oo, yukarıdan aşağı düşüyoruz. Ayaklarımız kırılmasın derken kuşun teki bizi kurtardı. Aslansın lan. Kralsın lan. Pes bir notamı söyleyeyim. Pes bir nota ne demek? Hı. Ee, oo, oo, oo. <laughs> Abi ses eğitimi alıyorum kendi kendime. Çok farklı tonda ses çıkarmamı istiyor. Acaba şarkı söylemeyi falan öğrenir miyim ya ben bu oyundan sonra? Lan e burada ne yapacağım? A, O, E. Tamam. O, Bakın sol tarafta şey çıkıyor ya, notalar. Orada mesela ne kadar yukarı çıkabilirsem o kadar yukarı gidiyor engeller. O, uy, yukarı. Tamam oldu, gördünüz mü? Mis gibi. <laughs> Konuşarak hallediyorum ben. Aşağı, yukarı, aa. Lan hangisinde söyleyeceğiz bunu? Aa, aa, oo. Heh. Aa, hu, hi. Bazen ince bazen kalın söylüyoruz ya. Çok garip. Aa, Aşağı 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 aşağı. Yukarı. Tamamdır, bu kadar. Bir kalın bir ince, bir kalın bir ince. Tamam mı? Farklı tonlarda söylemek lazım. Bunu anladık artık. Buradan da yukarı. Aa, rüzgar var hocam. Hocam rüzgar var. Sen yukarı gideceksin. Hu, hi, hi, hi. Tamam. Kalkanımızı yaptık. En tepedeyiz. <laughs> Mısır'dayız oğlum şu an. Piramitler falan çıkacak herhalde birazdan. Aa, yıkılıyor. Oğlum ben üstündeyim. Kuş kurtar beni kuş. Ha, kuş. Abicim atla. Atlayamadık ama o tamam tamam güvendeyim kuş. Ben de yani sen gelip beni kurtaracaksın diye bekliyorum ama umurunda bile değil herhalde. Onu bir kere yaparım diyor galiba. Eyvallah eyvallah, yol çizdi bana ya kral. Harbiden kralsın. Bak, kendi yolumu kendim çizeceğim ama ben şu an doğru yolu çizdim. Yani bu yolu aşağıdan da çizebilirdim. Bakın mesela şu an kapatıyorum bunu. Gördünüz mü? Ama yukarı çıkamıyorum. Kalından başlayıp inceye gitmem lazım. Abi olmadı ya. <laughs> Ya çok hassas ya. Dur. Evet, budur. Budur, basit. Mükemmel oldu. Çok iyi oldu. Bazen oyun bana yardım ediyormuş gibi hissediyorum. O düğmeyi kendim basabiliyor muyum ya? Kendim basamıyorum. Allah. Aa, ne oluyor lan? Şimdi de bir dağa geldim ama önümde biri vardı gitti. O kimdi acaba ya? Bilmiyorum. Ay. Yok, bu bir şey olmuyor. Burada bir şey var mı? Arkamdan biri geliyor. O ne oğlum? Oo. Aa, kendi sesim. Ah. Aa. Anlamadım ki ne yapacağız burada. Aa, böyle yukarı gidebiliyorum. Tamam. E, bana uyar bu. Burada yol yapmışım ben. Burada ne sesi çıkaracağım? Ah. Kendim müzik mi yapıyorum? <laughs> Bu ne oğlum? Buralar çalıştı buralar. Aha. Tamam, buradan yukarı gidiyorum. Birazcık daha yukarı. İşte bu. Benim sesime göre ritim oluyor bunlar. Evet evet. Var mı burada yeni şey? Var. Şimdi ne sesi çıkaralım? Tıs. <laughs> Nasıl oldu? Her şey benim sesimden. Koş koş koş. <laughs> Evet çıktım. Yukarı. Oh. Ah. Ah. Dıp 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 dıp. Oh. Ah. Ah. Dıp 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 dıp. Buraya geldim. Bu ne? <laughs> Abi beni yukarı çıkardı. Eyvallah. Kral. Bu ne, boss savaşı mı? Gelme lan. Oğlum. Hey. Yaklaşma. Bu beni dövecek. <laughs> Oh. Ah. Ah. Dıp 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 dıp. Oğlum yaklaşma. Hey, hey. Ha, beraber gidiyoruz. Şimdi buradan da aşağı inelim. Hop hop.
Hocam yani ne yapacağız? Tamam, kendi açıyor. Ben de devam edeceğim işte. Ben de ses çıkaracağım zannediyorum ya. Bas bir daha. İşte bu. Ne uğraştırıyorsun beni? Oo, tepeye geldik. En tepeye. Sola gideceğim. Oo, ey ya, ey. Deminki bulmacanın aynısı oldu bu yani. Yol yapıp devam ediyorsun. Hi. Uuu. Hi. Burayı da tamamladık. Dım, tıs, tıs, dım. Asansöre geldik. Ne yapacağım? Sesimi kaydedip konuşurken onun ritmine göre iniyorum. Bir tanesini indirdik, şimdi diğerini indirmemiz lazım diğer taraftan. Bunlar ne oğlum? Sümüklü böcekler falan var. Buna basınca ne oluyor? Zamanımı hızlandırıyorum. Oyunu hızlandırdım lan. Oyunu niye hızlandırdık oğlum? Ha, oyunu hızlandırmam lazım ki daha hızlı püskürsünler. Anladım. Buradan daha da hızlandırıyorum bakın şimdi. Olduğum gibi zıplıyorum, gördünüz mü? Hiçbir şey yapamıyorlar. Birazcık daha hızlandıralım abi. Daha da hızlı. Daha da hızlı. <laughs> Ama bu olmadı, ben yukarı geldim. Şu aralarda kalacağım. Evet. Bas bakalım buraya da. Çok değişik bulmacalar geliyor ya. Ama sesle falan alakası kalmadı yani bu bulmacaların. Şu zıplama anını bir tutturmam lazım ama nasıl tutturacağım bilmiyorum. Beni bir yukarı atıyor. Bir şeyler oluyor. Tamam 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 yaptım. Aa, gizli bir yer buldum. Hey. Oy. Uh.